This tension is rising so thick we just might choke. But if we keep moving, it ain't us that's gonna wind up broke. Some people might think we're crazy, but
Ali Uğurlu Fiat'tan hepinize merhabalar. Yine sizlerle beraberiz. beş yüz E'yi daha önce anlatmıştık. Şuraya bir yere sizin için bunun linkini bırakıyor olacağız. Oradan detaylı olarak incelemesine ulaşabilirsiniz. Şimdi beş yüz E ile ne yapacağız? Daha önce hatırlarsanız Ulize'yi çekerken Selin Hanım bize yardımcı olmuştu. Bize bir sözü vardı. Bu sözünü yerine getirmek için beş yüz E ile beraber Beypazarı'na gideceğiz. Şu anda yüzde yüz şarjımız var. Hatta Selin Hanım'ın bize de bir sürprizi var. İki kişi geliyorlar. Selin Hanım, Selin Hanım ve Esra Hanım.
Merhabalar.
Bayimizin iki değerli çalışanı. Onlarla beraber bu yolculuğu tadacaksınız. Ben burada sözü onlara devredeceğim. Hep beraber buradan Beypazarı'na gideceğiz. yüzde yüz şarjımız var.
Var.
Bizim de enerjimiz iyi.
Yoldayız. Aynen, çok iyiyiz.
Çok iyi.
Tamam, süper.
Bakalım bizi götürebilecek mi Beypazarı'na aracımız?
Götürecektir diye tahmin ediyorum. Bakalım kaç kilometre gideceğiz, ne kadar yolumuz var, nedir, bunların hepsini zaten konuşuyor olacağız.
so cutthroat.
Fiat Ali Uğurlu ailesinden herkese merhaba. Ben Selin.
Ben Esra.
Biz şu an e, Beypazarı'na doğru yola çıktık. E, güzel bir deneyim yaşayacağımızı düşünüyoruz. E, hangi arabanın içindeyiz?
Şu anda Fiat beş yüz E Cabrio La Prima by Bocelli. Ne kadar da havalı bir ismi var.
İsme bak.
<laughs> Onunla birlikte yola çıktık bakalım.
<laughs>
Bu Fiat'ın, e, tam elektrikli aracı beş yüz E'si.
Evet. Aynen. Şu an şarjımız bu arada yüzde yüz ve e, menzilimiz de iki yüz altmış kilometre gösteriyor. Daha yeni bayimizden çıktık. Bakalım yaklaşık bir ne kadar? Bu arada navigasyonumuzu açtık. Yaklaşık bir yüz iki kilometrelik bir yolumuz var. E, oraya gittiğimizde de aracımızı şarj edeceğiz zaten. E, gidiş, dönüş, nasıl bir deneyim yaşayacağız?
Evet.
Bu videoda biz bugün size bunu anlatacağız zaten.
Evet, çok da heyecanlıyız açıkçası.
Aynen.
Çünkü çok havalı bir araba.
<laughs> Daha sonra üstünü de açalım mı Esra?
Aynen öyle.
<laughs>
Zaten şey gibi değil mi yani herkes bir bize bakıyormuş gibi oluyor ki üstünü açtığımızda daha da öyle olacak.
Evet, çünkü hem tatlı da bir de böyle hani minik falan ama dışarıdan gözüktüğü gibi böyle hani şey içi aslında o kadar da minik değil baktığın zaman.
Özellikle de bence hani ön kısım gayet rahat. Ee, görüş açısı da Sen aracı kullanıyorsun, hani nasıl bilmiyorum deneyimin ama.
Evet, kocaman. Aynaları bu arada benim tahminimden daha büyük. Yani e, her yeri görebiliyorsun, arkayı görebiliyorsun. Herhangi bir şey hissetmiyorum. Böyle kendimi küçük bir araba gibi hissetmiyorum açıkçası. Rahatça gidebiliyorum. Bir de dediğin gibi yani dışarıdan böyle tatlı ve küçük ama içeriden de tatlı ama kocaman gibi bir araba.
Evet. Kocaman, aynen. Tam ufacık tefecik ama içi dolu bir araba.
<laughs> Vallahi öyle.
Zaten
İşte iki kız baş başa Beypazarı'na bir gidip bakalım neler yaşayacağız diye.
evet, bizi güzel bir yolculuk bekliyor. Çünkü gerçekten çok konforlu görünüyor şu an için.
Evet. Aynen.
İnşallah deneyimlediğimizde, hani oraya gittiğimizde de aynı şeyleri düşünürüz bence.
Bence düşünürüz gibi. Yani şu an bakıyorum da gerçekten çok rahat. Bu arada sen yoktun orada ama biz Özgür Bey'le bir öncekinde Ulise'yleydik. Hani o da mükemmel bir arabaydı ama kocaman bir arabaydı. Bu şimdi baktığın zaman küçük, ondan sonra aynen böyle şey gibi geliyor ama bu da çok mükemmel bir araba ya.
Çok farklı deneyimler.
Hiç sesi yok bu arada, farkında mısın?
Onu söyleyeceğim. Ben bir ara sen çalıştırdığında dedim ya, araba çalışmıyor galiba, çalıştırdın mı diye sordum sana.
Evet. Anlaşılmıyor bile, o kadar sessiz. Bence çok güzel şu anki gidişat ve çok hızlı da hızlanıyor.
Evet.
Bilmiyorum, şimdi birazdan onu da küçük bir denemesini yapabiliriz <laughs> bence.
Deneyimleyeceğiz mi? Oo, çok heyecanlı. Hadi bakalım. Aracımızın önüne baktığında şöyle bayağı geniş. Şurada da şaft tüneli olmadığı için bir boşluğumuz söz konusu. Biz yani
Ve rahat o yüzden. Çanta falan da konulabilir bu arada bir kadın için oraya navigasyon olarak gidiyoruz gayet güzel bir şekilde.
kesinlikle
O da farkındaysan kocaman ve çok güzel gösteriyor.
ekranımız, onu söyleyeceğim. Kaç inçti Selin?
on inç ekran bu.
Oo.
Yetişme anlamında da uzunluğu falan insanı rahatsız etmiyor. Bu arada ekran kocaman olduğu için görebiliyorsun, rahatça seçebiliyorsun yolunu falan.
Oo, çok güzel. Birçok kontrolü de yapabiliyorsun o ekrandan galiba.
Aynen aynen. Yani kendini insan şey hissetmiyor yani. Her yer elinin altında.
Altında değil mi? Biz kadınlar onu severiz zaten.
Aynen severiz ve özellikle de şunların tatlılığı peki.
<laughs> Ya evet, bunun dokusu şurası sert bir dokuya sahip biraz daha ama şurası çok güzel gerçekten.
<laughs> Evet. Ama burası deseni falan çok güzel değil mi?
Böyle bir petekli gibi açıkçası.
Aynen.
Efsane. Ya koltuklar desen koltuklar da bayağı rahat ve yumuşacık.
Rahat.
Böyle Fiat monogramları var burada.
Aynen beş yüz yazılarımız da var arkada. Burada kenarlarda işte nerede üretildiğine dair şeyler.
Çok güzel.
Böyle o kadar küçük ve tatlı detaylar var ki aslında baktığında.
Tam bir ikonik araç.
Aynen.
Doğru. Aa, burada Made in Torino yazıyor ve bu sanırım, e, ilk üretilen beş yüz değil mi?
Aynen aynen. Onun görüntüsü var orada. Hani böyle minicik bir şey ama ona da şöyle baktığın zaman insana tatlı geliyor açıkçası.
E, biz kadınlar küçük detayları severiz.
Aynen severiz. <laughs> Bu arada e, ne kadar yolumuz kaldı?
Gerçekten.
yetmiş altı kilometre yolumuz kaldı.
Hı hı.
Şu an menzilimiz iki yüz otuz altı kilometre.
Çok iyi.
Başlarken iki yüz altmıştık değil mi?
Aynen öyle.
Ve e, şarjımız da yüzde doksan iki.
Şarjımız da
Bence gayet gidişe, hatta dönüşe bile yetebilecek bir şeyimiz var.
Bence yetecek gibi duruyor.
Biz gene orada bir e, Beypazarı'na gitmişken yemeğimizi yerken orada gene şarjımıza takarız tabii ki.
Takarız.
Ama orada da şeye bakarız olmazsa. Şarj ederken kaç dakikada ne kadar şarj ettiğine bir e, bakarız seninle.
Ne kadar şarj ve nasıl şarj edebiliyoruz?
Aynen onlara bakarız.
Onun üstünden de geçeriz.
Zaten biliyorsun bir ev modu var. İşte bunun zaten iki üç çeşidi var e, kablolarının.
Aynen öyle.
E, gittiğimiz her yerde de, benzinliklerde de artık Türkiye'de de bu şeyler arttığı için e, her yerde var.
Çok yaygınlaştı. Şu an
Bizim firmada da var zaten biliyorsun.
aynen bayimizde de var.
Onun dışında şöyle kullanırken baktığımızda bu arada hiç rahatsızlık hissettin mi? Böyle yolda işte minik bir araba ya.
Ben çok rahatım şu an için.
Tutuşu anlamında, hissetme anlamında herhangi bir şey yok değil mi?
Aynen öyle. Yok yok, şu an gayet rahat.
Bir de şöyle bir şey de var. Baktığın zaman şimdi bu arabanın biliyorsun üç çeşidi var. Bir e, normal hatchback olanı var. Bir üç kapılısı var. Onda arkada minik bir kapımız var. Bu kabrio olan, birazdan şimdi üstünü açacağım. Şu an giderken bile içeriye çok fazla aslında baktığın zaman ses almıyor.
Zaten yani arabanın çalıştığını bile anlamadığımız için ya, kabrio olmasına rağmen, yani yukarıdaki tenteye rağmen sesi de çok fazla almıyor cidden.
Aynen. Evet yani bak şu an seksen beşe gidiyoruz. Yanımızdan tırlar geçiyor, kamyonlar geçiyor, arabalar geçiyor. Ben hiç şey hissetmiyorum böyle normal bir arabadan farklı içeriye böyle şey, hani bazı arabalarda olur ya, duyamazsın içeride birbirini ya da müzik açamazsın.
İçeriye çok ses alır.
Hani bu şu an bence gayet normal.
Aynen öyle.
Bu arada şöyle giderken de açabiliyoruz.
Oo, çok havalı.
Evet. <laughs> Güneşimizi de alalım.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsane.
<laughs> Tam böyle şey değil mi? İki kız yola çıktık gidiyoruz. Tabii keşke denize gidebilsek ama.
Keşke tatile gidiyor olsaydık.
Bak yolda giderken açıp kapatabiliyorum gene bir şey olduğu zaman ve bunda da herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Evet.
Bence çok şey hani kullanım açısından da. Bu arada eklemek gerekirse de şöyle, bu arabada kör nokta uyarı sistemi var.
O da çok önemli değil mi?
Yanından bir araba geçerken gerçekten hani hem işaret anlamında hem de sesli, tabii kapatabiliyorsun ama sesli olması da dalgınlık olur, uzun yol olur. Uyarıyla, sesle de, görüntüyle de seni uyarıyor.
Uyarıyor.
Aynı zamanda şerit takip sistemi de var. Hani e, her şeyimiz var arabamızda ya.
Ne kadar da donanımlı bir araç. <laughs> Yok yok.
Çok güzel. <laughs> Şerit takipte de hani sinyal vermezsek biliyorsun zaten hani direksiyonda o şeyi de hissediyorsun.
Gerçekten yok yok. Nasıl o peki uyarısı nasıl?
Çok böyle şey değil yani hissettiriyor ama bir kazadır ya da bir şey, bazı arabalarınki çünkü çok ağır oluyor mesela gerçekten.
Rahatsız edici.
Mesela şu anda da aynalarda kör noktada geçerken şeyler var. Ben çok kullanım açısından da, sürüş açısından da, ses açısından da, şu ekranın büyüklüğü, görebildiğim şeyler benim çok hoşuma gitti açıkçası söylemek gerekirse.
Gayet güzel. Aslında hani bir şehir arabası diye söyleyebiliriz ama bence Rotamızı belirlediğimiz zaman işte şarj istasyonları nerede, nerede şarj edebiliriz? Bunlara baktığımızda bence bu ayarlamayı yaparsak uzun yola da değil mi gayet rahat çıkılabilir bence.
Yani plan yapıldı mı bence bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Aynen.
Ve Selin, bunlardan ne yapıyoruz? Burada bir e-mode yazıyor. Bir de bu galiba
Bunlar şey, e, sürüş modlarını ayarlayabileceğimiz. Zaten giderken de yapabiliyoruz. Şurada değişiyor, ekranda görüyoruz. Bir tanesi sesle alakalı.
Hı hı.
Sesin e, açmak ve kısmak. Bu da zaten elektronik park frenimiz.
E, hangi modlar vardı? Bunda üç taneydi yanılmıyorsam değil mi?
Aynen. Üç, üç tane modumuz var. Onu buradan ayarlayabiliyoruz. Sherpa, normal ve range mod olmak üzere. Şu an zaten normalde gidiyoruz.
Normalde gidiyor.
Ses düğmemiz var. Oradan ayarlayabiliyoruz. Onun da tuşu çok tatlı bu arada. Böyle ileri geri hareket ediyor.
Ve kullanım açısından da tam el hizanda değil mi?
Aynen, hiç şey yapmıyor yani, ayarlayabiliyorsun tabii, rahat da.
Rahat bir şekilde sürüş modunu buradan değiştirebiliyorsun. Yolda giderken de değiştirebiliyorsun değil mi modu?
Aha, değiştirebiliyoruz oradan. Burada işte şeylerimiz var. Parkımız, geri vitesimiz, boşumuz. Yani buraya ulaşmak da gayet kullanırken rahat.
Evet, bir vites topuzumuz yok burada.
İnsanı şey yapmıyor. Aynen, vites topumuz yok.
<laughs>
Çünkü arabanın bu ortasının boş olması, bunların hepsinin burada olması da hepsi çok şey.
Aynen, şaft tünelinin olmaması kaynaklı.
Bu arada şunlar çok tatlı. Buradan ayarlarken işte tuşlarımızı böyle minik minik kaldırabiliyoruz, açabiliyoruz. Yani bunlar böyle çok aynen şirin.
Bir piyano gibi. <laughs>
Zaten piyano black kaplama. Buradan işte derecemizi arttırabiliyoruz, azaltabiliyoruz.
Kaza.
Bunları bu şekilde kullanmak da böyle bir şey. Küçük de olsa minik bir kokpit e, havasıyla. O da çok tatlı gösteriyor bence.
Seni daha çok havaya sokuyor değil mi?
Aynen tatlı gösteriyor. Ben sevdim ya her şekilde. Android, e, Apple. Şu an benimki Apple. Her şey bağlı. WhatsApp'ımı görebiliyorum. Müzik açabiliyorum. Her şey yapabiliyorsunuz. Yani bağlama zaten kabloya gerek yok artık yeni nesil ve şey arabalarda.
Yeni nesilde, evet.
O yüzden hani bir sıkıntı yok. Ha, gayet güzel. Şuranın bu arada bu bombesi de çok tatlı geliyor şu an gözüme. Yani bu, ve her şey, yani şu kontrol zaten ekranda elektronik olarak her şeyi görebiliyor olmak, o da çok şey güzel.
Bu aradaki direksiyon boşluğundan rahat bir şekilde görebiliyorsun değil mi?
Aynen, hem rahat görebiliyorsun hem şekliyle, o yuvarlak ovaliyle hem çok tatlı. Hem de işte rengi, işte sana gösterdiği şeylerle falan ben onu da çok sevdim açıkçası.
Bu arada arabada, e, J B L ve Andrea Bocelli'nin ortak tasarladığı bir ses sistemi var değil mi?
Aynen, ortam sesi o çok güzel bir şey. O birazdan olmazsa onu da aynen dinleyip sesin nasıl olduğuna bakarız seninle.
Bir açıp değil mi? Bakalım, kontrol edelim. Bu arada aracımız da bir önceki nesile göre, bir önceki nesildeki beş yüze göre biraz daha büyük gibi geldi bana.
Aynen aynen, uzunluk ve genişlik olarak altı santim, aks mesafesinde de iki santim bir tık artmış oldu. Zaten onun minikliğiyle de gene aynı şekilde örtüşüyor ama hani bu boyutların artmasıyla da daha içinin rahat olması falan onun da yansıması var tabii ama dediğim gibi diğer arabadan bir tık daha uzun ve bir tık daha aksı da iki santim.
Geniş.
Daha fazla, evet. Şu anda Ayaş'ı geçtik. Beypazarı'na az kaldı. Yaklaşık bir yarım saatlik bir yolumuz var Selin. Ee, şarjımız ne durumda? Açıkçası onu merak ediyorum.
Ee, yüzde seksen şarjımız var şu an ve yüz doksan iki kilometre menzilimiz kalmış. Hala gidiş dönüşe yetecek gibi duruyor ama aynen klimamız açık.
Gayet iyi ve klimamız da açık.
Ee, hiç böyle hep seksen, doksan, yüz o civarlarda gittik yola göre. Yokuş çıktık, yokuş indik. Yani bunlara rağmen gayet başarılı bence şu anki yol şeyimiz, değil mi?
Bence şarj etmesek bile bizi şirkete geri...
Döndürebilir gibi duruyor şu an aynen.
Aynen, ama biz yine de e, şarjımızı yapalım.
Şarjımızı yapalım. <laughs>
Neden? Hem de nasıl şarj edildiğini de göstermiş oluruz böylece.
Hem öyle hem ne kadar sürdüğünü, bir yola çıktığımızda ne yapabileceğimizi onları da görmüş oluruz ama şu an yeterli gibi duruyor zaten her şekilde.
Şu an Beypazarı İnözü Vadisi'ne geldik.
Evet.
Şarjımız ne durumda Selin'cim?
Şarjımız yüzde altmış beş ve yüz kırk altı kilometre daha menzilimiz var.
O zaman ufak bir mola verene kadar bu yol gerçekten çok güzel. Ee, ben biliyorsun evlendikten sonra artık Beypazarlı <laughs> oldum.
Aynen. <laughs>
Bunu hani göz ardı edersek Beypazarı gerçekten güzel ve e, gezilecek.
Çok güzel. Baksana şu yanlara falan çok güzelmiş gerçekten burası. Ben ilk defa geliyorum ve bayıldım.
Özellikle bu yol da çok güzel. Bu yolda biraz böyle bir yine testimizi yapalım.
Aynen. Sonra da molamızı verip, e, arabamızın şarj olmasını bekleyelim. Bakalım ne kadar sürede şarj olacak.
Anlaştık.
Tamam. <laughs>
Ooh, yeah. Trying to make it to a new horizon. This moment feels so cutthroat, so cutthroat.
Evet Selin, şimdi İnözü Vadisi'nde Beypazarı'nda bir tesise geldik. Şarjımız kaç Selin'cim?
Şarjımız şu an yüzde altmış iki.
Biz bir şeyler yerken artık e, aracımız ne kadar şarj olacak bunlara bakalım.
Şimdi, aynen. Şimdi şarja koyalım arabayı. Biz de orada bir şeyler yiyip dinlenmiş oluruz hem.
Tamamdır. O zaman topu sana veriyorum.
Tamam.
<laughs>
Şarja takmadan önce şuradan çantamızı alalım. Bu arada burada da çok güzel logolu güzel bir çantamız var. Şarja takmak için.
Selin'cim yardıma ihtiyacın var mı yoksa tek başına halledebileceksin?
Bence yok, gayet de yapabileceğimi düşünüyorum.
Tamam o zaman.
Şöyle bakalım. Şimdi şunu takalım. İlk önce bunu takıyoruz. Bu arada da gayet hafif olduğu için benim gibi küçük bir insan bile yapabiliyor gördüğünüz gibi. Bunu da takarsak sonra yemek yemeye gidebileceğiz. Tamam, şimdi yemek yemeye gidebiliriz.
Evet Selin'cim, yemeğimizi yedik. Yaklaşık bir saat on dakika kadar bir ara verdik. Bu sırada aracımız da şarj oldu. Ne kadara geldi bir saat on dakikada?
yüzde doksan bir oldu şu anda.
Oo, çok güzel.
Aynen yola çıkabilecek durumdayız yani tekrar.
Şu anda yola çıkmaya hazırız o halde biz.
<laughs>
Bizim için çok keyifli bir deneyim oldu açıkçası. Aracı çok beğendik. Alır mıydın sen beş yüz E kendine?
Biliyorsun ki ben her bizim arabamızı alırım diyorum zaten. <laughs>
Değil mi? Ben de buradan yetkililere duyuruyorum. Ee, ben de almak isterim açıkçası bu aracı. Çünkü düzenli ve güzel bir planlamayla açıkçası beş yüz E sizi her yere götürebilir. Sadece şehir arabası olarak düşünmeyelim lütfen. Bugün seninle birlikte beş yüz E aracımızı deneyimlemiş olduk. Şu anda biz şirketimize doğru yola çıkacağız. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip beğenmeyi unutmayın.
beş yüz E ile ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa da bu videonun altına yazabilirsiniz. Biz seve seve cevaplarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
This moment feels so cutthroat. So cutthroat.